Zenginliği nasıl tarif ediyorsunuz?
Ben zenginlik nedir? Zenginlik esas en büyük zenginlik sağlığınız ve huzurunuzdur. Yani kafayı koyduğunuzda huzurluysanız. Yani bu budur yani. Bugün yemek yiyip boğazınızdan geçiyorsa, kalbiniz atıp kanı pompalıyorsa, e, akciğeriniz nefes alabiliyorsa, böbreğiniz idrar, ya böbreğiniz idrar yapıyorsa siz en zengin sensin. Yani şükret. Çünkü böbreğe baktığın zaman bugün mesela bir e, şey vardır. E, Bradley, Kidney Disease, böbrek hastalıkları en az üç bin beş yüz sayfadır. Yani yüz elli gram hakkında üç bin beş yüz sayfa yazılır mı? Bu bildiğimiz. Bilmediğimiz üç milyon beş yüz bin sayfa bence. Yani o böbrek çalışıyorsa, ya okuyorsun, okuyorsun, okuyor, onu yapıyor. Embriyoda şu gen gelişiyor, bu gen, yüzlerce gen, yüzlerce protein. Abi işini yapıyor, idrarını yapıyorsun. Ama yapmadığı zaman da büyük başına dert. Peki tedavisi var mı? Yok. Ne yapıyoruz? Nakil yapıyoruz. Yani görevini kaybettiği zaman bir organ. Yani mesela bir kalbi yenilemiyor, yenileyemiyoruz. Olmuyor. Karaciğer yenilenmiyor. Yani nakil yapıyorsunuz ya. Yani tedavi diye bir şey yok ki. Mesela diyor ki kalp yetmezliği tedavisi ne? Yok. Nakil. Nakil tedavi değil ki. Alıyorsunuz çalışmayanı. Onun adı yenisini takma metodu. Tedavi değil o. Mesela şöyle bir şey yok mesela. Benim böbreğim gitti çalışmıyor, ne yapalım? Yenisini takıyoruz. Anladınız mı? Yani yenisini, yani normal bir insanda çalışan cihazı parça değişimi yapıyorsunuz. O zaman, o, o zaman ben de orada bir sürü yaza ilacın benim için hiçbir anlamı birden kalmayıveriyor.
Peki
Mesela şu anda kanser dediğiniz hastalıkta her şey denendi olmadı. Nasıl? İşte kusturuyor ilaçlar. Mesela siz içiyoruz, veriyorsunuz ilacı, saçlarınız dökülüyor. Saçlarınız dökülüyor. Kanser hücresi de dökülüyor. Ama bırakıyorsunuz, saçlar çıkıyor. Kanser de çıkıyor. Sonra baktılar ki bu iş olmuyor. Şimdi her şey immünoterapiye döndü. İmmünoterapine kendi bağışıklık hücrenizi kamçılayıp kafasına vurup hadi şu tümöre git demek. Yine bizim kendisine yaptırıyorsunuz. Yani şu andaki kanser ilaçları, moda kanser ilaçları kendi bağışıklığını canlandırmak. Yine yine bir şey yapmıyorsunuz. Yani yine yaptığınız şey içinizdekini uyarmak. Yani dışarıdan yine bir şey olmuyor. Her şey e, esasında içeri bağlı. Ya da şimdi yeni kanser tedavileri çıktı. Mesela K R, T K, K R T, K R N K diye bağışıklık hücresini başkasından alıp transfer ediyorsunuz. Yani esasında şunu yapıyorsunuz. Hep bir e, doğru çalışanı yanlış çalışanın yerine koyma. Yani bu, bu çok ilginç bir şey. Yani ben onun için tıpta tedavi olduğunu hala düşünmüyorum. E, bildiğimiz çünkü çok az şey var. Çok ilaç çıkıyor, çok denemeler yapılıyor, çok güzel bir şey. Ama yine bildiğimiz çok az. Yani, yani ne kadar kitap okursam okuyayım ben ne öğrendim biliyor musunuz?
çok az.
Bunun sonu yok yani, olmayacak da.
Peki geldiğiniz